Dünyanın en prestijli karma dövüş sanatları organizasyonu UFC, yüksek tempolu dövüşlerle heyecan dolu anlar yaşatan PFL, Avrupa'nın büyük MMA sahnesi Cage Warriors, sürprizlerle dolu Oktagon. Hepsi şimdi tek adreste. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus'ta. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus sunar.
Ama Terrence Crawford kazanırsa of, neler olur neler yani.
Ortalık büyük karışır.
Ortalık karışır. Fight Digitale'de Sport Plus'ın sunduğu birebir hoş geldiniz değerli dövüş sporu severler. Ben Yücel Tuğan ve Kuzey Ata Şen'le beraber bu programda olacağız. Yeni bir isim Fight Digitale'de. Hoş geldin öncelikle Kuzey.
Hoş buldum Yücel abi.
Seni herkes Kita diye tanıyor.
Evet.
Biz ama bu programda Kuzey <laughs> diyeceğiz sana.
<laughs>
Tekrar hoş geldin Fight Digitale'e.
Teşekkür ederim Yücel abi.
Hemen bir duyurumuz var, onunla başlayalım. Ardından özellikle boks gündemi geniş. Floyd'la Mike Tyson'ı biliyorsunuz maçı açıklandı. Canelo Crawford geliyor. UFC Paris yarın olacak. İslam Makhachev, Della Maddalena, Usman Nurmagomedov'un açıklamaları da bu programda olacak. Öncelikle anonsumuz, sponsorumuz S Sport Plus'ın size bir mesajı var. Dövüş bir sanattır, ev sahibi S Sport Plus'tır. Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus'ta UFC'den PFL'e, Octagon'dan Cage Warriors'a en heyecanlı, en keyifli dövüş gecelerini izleyebilirsiniz. Canlı yayınlara ek tekrar izle seçeneğiyle kaçırdığınız ya da tekrar izlemek istediğiniz dövüşlere uygulama üzerinden ulaşabilirsiniz. Üstelik siz değerli Fight Digitale izleyicilerine bir indirimi de var. S Sport Plus'ın Fight Digitale'in kısaltması FDIGITALE koduyla üye olursanız S Sport Plus üyeliği özel indirimle yıllık 1399 lira olacak. Ayrıca Fight Digitale'e de abone olmayı unutmayın diyelim. Abone olmayanlar abone tuşuna basarlarsa seviniriz. Likelamayı da unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Gündem nedir Kuzey?
Gündemin en sıcak haberiyle başlayalım abi. Boksun iki efsanesi Floyd Mayweather ve Mike Tyson 2026'nın ilkbaharında karşılaşacakları açıklandı bugün. Bu büyük karşılaşma için herkes çok sabırsız. Hiçbirimiz beklemiyorduk. Sürpriz oldu resmen. Senin düşüncelerin nedir abi?
Güzel girdin. Hiç birbirimizi beklemiyorduk. Zaten hani Gervonta Jake Paul maçında da bunu konuştuk. Onu da beklemiyorduk. O da oldu. Bunu da beklemiyorduk. Hatta düşünmüyorduk bile muhtemelen. Bu da oldu. Hani çok fazla hani düşünmediğimiz, istemediğimiz, beklemediğimiz eşleşmeler oluyor. Yine de tabii ki bu bir yerde önemli, iki tarafın ringde yan yana gelmesi açısından. Çünkü Mike Tyson tabii bir dönem boksun yüzüydü. Tyson. Hani boks biraz o yüzler, işte boksun en büyük yıldızı kim diye hani bugün de soruyoruz, işte Canelo ön plana çıkıyor şu son dönemde. Bunlarla yürüyor zaten. Hani her spor yıldızlarla yürüyor tabii ki ama boksta böyle dönemler var. İşte Muhammed Ali'nin açtığı yolla beraber. Ondan öncesi de var tabii ki. Ama Muhammed Ali'den başlatırsak işte Muhammed Ali bıraktıktan sonra o aralıkta daha fazla işte orta siklet bir yükseliyor. Sugar Ray'ler, işte Marvin Hagler'lar, Eddie Hearns'ler, Roberto Duran'lar gibi.
Ondan sonra da Mike Tyson geliyor. Orada bayrağı Mike Tyson alıyor. Çağlar biraz o isimlerle anılabiliyor. Mike Tyson'dan sonra da Floyd Mayweather boksun yüzü oldu. Floyd'dan sonra da işte bir boşluk oluyor tabii ki o geçişlerde. Canelo aldı diyebiliriz boksun yüzü sıfatını. Canelo'ya da geleceğiz birazdan. Yani iki tane boksun yüzünün karşı karşıya gelmesi, büyük imajın karşı karşıya gelmesi tabii ki ilgi çekici. Ama dediğim gibi biz bu maçı beklemiyorduk, düşünmüyorduk. Zaten bu bir gösteri maçı olacak. Yani şu anda ne deniyor? Çok fazla bir şey de tarih belli değil.
Hiçbir şey belli değil henüz.
Yayıncı belli değil. CSI Sports açıklama yaptı. Herhalde oralarda yayınlanacak. Yani buradaki durum Mike Tyson'ın bir açıklaması var. Mike Tyson da duyurdu. Mike Tyson'ın açıklaması Floyd'un maçı kabul edeceğini düşünmüyordum. Bence sağlığı için riskli bir maç. Boks artık tahmin edilemez bir çağa giriş yaptı. Mesela Mike Tyson'ın kullandığı kelime burada tahmin edilemez diye bir kelime kullanıyor. Yani bu bir gösteri maçı sonuçta ama riskli bir maç diyor ama ne riski olacak ki bu maçın? Yani sonuçta gösteri maçı. Ne olabilir? Yani yine de ama büyük imajlar oldukları için bunları izleyeceğiz. Bunlar işte boksun içine dahil edilmeli mi? Bence zaten dahil edilmiyor bunlar boksun içine. Boksta şu dönemde öyle bir durum var. Sıkıntı demeyeyim de boks her zaman zaten tarihte de hep krizde bir spor olarak hani boks bitiyor mu sorusunun hep beraber taşıdığı ama hiç bitmedi, hiç bitmeyeceği de aynı zamanda bence. Ama her zaman krizde bir spor olarak anlatılır. Hani boks yazınında da hani bu böyledir. Yani bu boksun içinde mi? Boksun içinde değil ama. Yani geldiğimiz çağda işte Jake Paul, Gervonta Davis açıklandı. Hemen manşet oldu, ilgi çekici bir hale aldı. Sonrasında işte bu maç, bu da boksun içinde değil ama boksu görünür kılma açısından bir artısı var bu eşleşmelerin. Nihayetinde hani ayrıntıları bekleyeceğiz tabii ki. İlkbaharda olacak deniyor. Yani işte ilk yarısında 2026'nın. Daha bunu konuşuruz şüphesiz. Floyd Mayweather da gene paraları göstererek açıklamasını yaptı. Yani mevzu burada zaten para. Mike Tyson'a Jake Paul maçından aldığı para tatlı geldi belli ki. 60 yaşına merdiven dayamışken bir kez daha ringe çıkacak. Hani bu açıdan eleştirilecek bir şey yok. Para kazanılıyor. Biz de bakacağız öyle ve geçeceğiz bir sonraki gösteri maçımıza. Tıpkı Jake Paul, Gervonta Davis'te olduğu gibi. Yani bu çağ buraya geldi. Hatta hani ama burada boksun kabahatli olduğu bir yer olabilir. Boksun sıkıntıları olabilir. Onu da mesela Canelo Crawford eşleşmesinde hani ikisini birbirine bağlayarak konuşabiliriz.
O zaman artık gösteri kısmını bir kısma bırakıp gerçek boks kısmına geçelim. Canelo ve Crawford karşılaşmasının countdown'u yayınlandı Netflix'te iki bölüm olarak. Burada ikilinin tüm sürecini, gelişme sürecini, ailesiyle olan irtibatlarını, antrenmanlarını gördük. Genel olarak keyifli bir seri vardı abi. Sen nasıl yorumluyorsun?
Keyifliydi. Ona geçmeden tabii şunu da söyleyeyim. Floyd'la Mike Tyson hani baktığım zaman Tarihte satılan en fazla 10 pay-per-view'dan 9'unda bu adamlar var. Hani bunun olmasını, gösteri maçı olmasını o manada anlıyoruz. Fakat mevzuda tabii ki eğlence sektörü olmasından sürekli bahsediyoruz zaten artık dövüş sporlarında. Hani ona çok fazla kanalize olduğundan. Biraz bu maçta ama asıl unsur tabii ki bunun artık paraya çok fazla endeksli olması. Her zaman belki böyleydi ama hani miras daha fazla düşünülüyordu. Canelo Crawford karşılaşmasında hani biraz box to box'ta konuştuk zaten olanları bitenleri. Burada da para öncelikli bir karşılaşma. Yani çünkü iki siklet deniyor. 154'te bir maçı var. 147 pound'dan aslında geldiğini söyleyebiliriz Terence Crawford'ın. 3 siklet diye düşünebiliriz. Canelo ile karşılaşması. Yani burada da öncelikli olan para. Biraz çünkü hani şunu söylemek lazım. Yani izleme sayıları olarak bu eşleşmeler işte Jake Paul, Mike Tyson'da, işte Tyson Floyd da çok izlenecek tabii ki. İşte Jake Paul, Gervonta de yine izlenecek Netflix'te olmaları itibariyle. Bu da eşleşme de çok fazla izlenecek. Ama tabii ki bu boks içerisinde çok fazla şey vaat eden bir eşleşme. Canelo Crawford eşleşmesi. Fakat şöyle eşleşmeler var. Hani bu tamam pound for pound'da çok önemli yerdeki iki isim karşılaşıyor ama bir taraf çok dezavantajlı bir şekilde geliyor. Terence Crawford 3 siklet yükseltip ilk maçını bir de o siklette Canelo gibi bir rakip karşısında yapması büyük bir dezavantaj olarak görüyor. Yani bir fark olmayacağını söyleyenler de var ama bence olmaması çok zor. Çünkü bu siklete oturmuş bir Canelo var. Hani fiziksel olarak çok büyük farkı yokmuş gibi gözükse de Terence Crawford'ın. Yani o kiloda yürümüyor, o kiloda maç yapmıyor. Dolayısıyla bence bir fark olmaması, maçta belirleyici bir konu olmaması çok zor bu konunun. Şuraya geleceğim. Aslında Canelo mesela Benavidez eşleşmesi çok fazla konuşuldu. Rekabet açısından bundan daha iyi eşleşme olabilir belki. Yani çünkü sikletler denk gibi, hani Benavidez üst siklete çıktı ama daha yakın sikletler daha mantıklı olabilir. Boksun hani bu gösteri maçlarına bağlamam gerekirse boksun yapmadığı maçlar işte. Hala tabii Suudi parası devreye girince olmaya başladı ama hala işte Anthony Joshua, Tyson Fury yıllar önce olması lazımdı. Hala olmadı, onu bekliyoruz. İşte Gervonta Davis, Jake Paul'la karşılaşıyor. İşte Shakur Stevenson'la maçı yıllardır konuşuluyor. Bir türlü o maç olmuyor. İşte Canelo Benavidez bir türlü olmuyor. Hani boksun kabahati de biraz bu eşleşmelerin olamaması. Bunun da sebepleri çok tabii ki. Herkesin çok fazla aktörün olması boks içerisinde, çok fazla organizasyonun olması, dört büyük organizasyonun olması gibi pek çok sebep sayılabilir. Ama yine de bu maça geldiğimizde, Canelo Crawford karşılaşmasına geldiğimizde bu önemli. Çünkü dediğim gibi bir handikaplı gözüken bir Crawford var ama dövüş zekasıyla, vuruş çeşitliliğiyle, ringdeki meziyetlerinin Canelo'ya göre daha çeşitli olduğu düşünülürse burada bir çözüm yaratabileceği düşünülüyor. Crawford'un kazanacağını düşünen de çok fazla kişi var. Bence de şansı var bu eşleşmede tabii ki ama dediğim gibi bu siklet farkı burada önemli bir sorun olacak gibi gözüküyor Crawford'un karşısında. Hani maça dair bunları söylüyorum. Canelo'nunsa kaybedecek çok fazla şey var. Yani bu eşleşmede kazanacağı bence bir şey yok. Terrence Crawford gibi tarihin en iyi boksörlerinden biri olarak görülen Terrence Crawford gibi bir ismi yenerse tabii ki karnesinde duran çok özel bir isim olacak. Ama 3 siklet yukarıya gelmiş bir Terence Crawford'ı, 37 yaşına gelmiş bir Terence Crawford'ı yenmiş olacak. Yine kendisinin avantajlı konumda kazandığı bir maç olacak. Dolayısıyla kaybedecek bence çok şeyi var Canelo'nun. O yüzden hani takdir edilebilir ama kazanacağı bu maçta çok fazla bir şey yok. Hani mirasına ekleyeceği, kariyerine ekleyeceği çok fazla bir şey bence yok kazandığı takdirde ama banka hesabına ekleyeceği çok fazla şey var <laughs> tabii ki Canelo'nun. O yüzden bu maçı seçiyor burada. Ama Terrence Crawford kazanırsa of, neler olur neler yani.
Ortalık büyük karışır.
Ortalık karışır. Yani 3 siklet yukarıya çıkıp Canelo'yu yenerse 3. sikletinde tartışmasız şampiyon olursa ki bunu yapabilmiş bir isim yok. Belki Naoya Inoue yapabilir yakın zamanda. Onun dışında yok. Terrence Crawford ilk isimdi zaten. İki farklı siklette tartışmasız şampiyon olan. Üçüncüyü de alabilir. Canelo gibi boksun şu andaki en önemli yıldızlarından belki de en büyüğünü yenerek çok büyük bir işe imza atabilir. Countdown'a dönersek de işte buraları zaten hani anlatıyor. Yani bilmeyenler için hani boksa da çok aşina olmayanlar varsa da Countdown'u izleyebilirler. O bölümleri iyi anlatıyor. Biraz tabii epik bir şekilde anlatıyor. Bu noktada işte ama ben şeyi sevdim. İlk bölüm biraz daha aileleri, işte boksa nasıl başladıkları, kariyerlerini nasıl inşa ettiklerine odaklanıyor. İki bölüm yapmışlar. İkinci bölümse biraz daha maça geliyor açıkçası. Oralar ilginçti. İşte maç için sorulan büyük sorular var. Siklet yükseltmesi, az önce de konuştuğumuz gibi Terence Crawford'ın. Onlara değiniliyor ve Terence Crawford'ın iki gardı da aynı şekilde oynayabilmesi, yani bir nevi gardsız gibi oynayabilmesi ve Canelo'nun buna hazırlanması. İşte Cuba Hernandez, evet, onu gösteriyorlar.
Feliciano Hernandez.
Hernandez guard ama orada mesela Ennis'i göstermiyor mesela. Orası ilginçti. Belki de kendi görünmek istemedi. Gene Ennis de tabii ki dünya şampiyonu boksör. Onunla da çalışıyor. Bu açılardan iyi ve Countdown en iyilerin en iyilerle karşılaştığı eşleşmeler. Yani Mike Tyson'ı konuşturtmuşlar. Roy Jones'u konuşturtmuşlar. Julio Cesar Chavez yine konuşuyor. Manny Pacquiao var, az konuşuyor ama <laughs> o da var. Yani çok fazla tabii ki bilindik boks yazarı var aynı zamanda konuşan gazetecisi. O manada dolu dolu bir Countdown olduğunu düşünüyorum. Sen nasıl buldun?
Ben gayet keyif aldım. İki bölümde de genel olarak ama altının çizildiği nokta Canelo hiçbir şey kazanamazken Crawford çok fazla şey kazanabilir. Canelo çok büyük bir risk alıyor çizgisine getiriyorlar sürekli. Yani bu sürekli tekrar ediliyor. Bir noktada doğru tabii yani bence de öyle.
Doğru. Burada işte soru işareti şu. Tamam. Mesela Roy Jones şey diyor. Yani orada demiyordu da daha başka bir yerde yaptığı açıklamada siklet yükseltmesi çok şey fark etmiyor diyor. Aslında Usyk de benzerini söylüyor. Şuradan bakabiliriz oraya. Yani attığı sorular güzel bu Countdown episodlarının. Yine tavsiye edelim. Şuradan bakabiliriz. Yani aslında benzer eşleşmeler var. Jermell Charlo ile karşılaştığı Canelo'nun. Charlo da hani siklet yükseltmişti. Orada Canelo'nun gücüyle karşılaştığında işte aynı boksu yapamıyorsun. Aslında fiziksel olarak da Canelo'dan daha uzundu Charlo mesela. Hani benzer yukarı çıkışlar var ama mesela Usyk biraz kendini görüyor gibi geliyor bana. Kruvazörden işte ağır siklete çıktığında yani o orada mesela çok soru işareti nasıl adapte olacağı. Usyk yani daha sert vurmuyor ağır sikletlere baktığın zaman. Daha iri değil, daha küçük zaten. Oraya yerleşmesi de biraz vakit aldı. Ama Usyk bunu boks zekasıyla, tekniğiyle ve dövüşme çeşitliliğiyle bunu aştı. Bence Usyk de mesela, Usyk mesela Crawford'ın yenebileceğini söylüyor.
Evet.
Usyk burada Crawford'da kendini görüyor gibi geliyor bana. Çünkü Crawford da Canelo'dan teknik manada işte iki guard dövüşebiliyor olması, maç içerisinde teknik olarak ayarlama yapabiliyor olması, iyi yapmadığı yerleri çok reaksiyon hızı hızlı bir şekilde düzeltebiliyor olması, iki guard dövüşebiliyor olması zaten bir sorun oluyor rakiplerine. Bütün bunları toplayınca çözüm bulabiliyor maç içerisinde. Bu eşleşmede de çözüm bulabileceğini teknik olarak Usyk'te ve Crawford'ın yeneceğini düşünenler de burada bir çözüm yaratabileceğini söylüyorlar. Ama işte negatif şeyler, işte Madrimov maçı, oradaki gösterdiği performans beğenilmedi Crawford'ın. Bir de bunun üzerine iki siklet çıkıp Canelo karşısında hızı düşecek illaki. Çünkü kas kütlesi arttı. Ama değişik antrenmanlar da yapıyor. İşte bir meditasyon yaptığını görüyoruz Countdown'da. Bu da enteresan. Genel olarak izlenim olaraksa iki tane taş gibi boksör. Hani Countdown'da bana bunu hissettirdi. Kendisinden zerre şüphe etmeyen. Canelo zaten geldiği yer belli. Crawford yenilgisiz zaten. 41-0 adam. İki tarafında özgüveni üst seviyede. Yani bu maçın çok eğlenceli geçeceğini, çok fazla şey vaat ettiğini gösteriyor bana kalırsa Countdown'da ki çok fazla sorumuz var üzerinde. Bakalım teknikalite olarak özellikle Crawford Canelo'ya üstün gelecek mi? Daha konuşsak çok konuşuruz. Gelecek haftada gene Cuma günü bir program yapacağız bu eşleşmeyle ilgili. Belki orada da tahmin veririz. Şu an vermeyelim ama hakikaten nefis bir eşleşme. Dediğim gibi bir tarafın kaybedecek çok şeyin olması, diğer tarafın olmaması ama ana unsurun burada da para olarak gözükmesine rağmen tabii ki şu yaştaki Floyd Tyson, Jake Paul, Gervonta gibi bir karşılaşma değil. Bu direkt boksun içinde güzel bir eşleşme.
Çok sağlam bir maç bizi bekliyor. O zaman bunu kapatıp artık UFC kısımlarına dönelim. Bu hafta yani yarın cumartesi UFC Paris bizlerle olacak. Bugün tartıyı yaptılar kayda girmeden önce. Tek bir eşleşme iptal edildi. Patricio Pitbull vs Luzeni Keita maçı maalesef Luzeni Keita kiloyu tutturamadığı için iptal edildi. Geri kalanlarında hiçbir sorun yok.
Ya çok güzel maçtı o da ya. Keita'yı görecektik. Oktagon'un iki siklette şampiyonu olarak UFC'ye gelmişti Keita. Çok da heyecan veren bir dövüşçü. Yani 3 pound Yani tabii ayrıntıyı bilmiyorum, daha sıcağı sıcağına. Yani Pitbull da istememiş olabilir. UFC'nin istemeyeceğini zannetmiyorum da. Çünkü 3 pound fazla gelmesi, yani bu tür eşleşmeler olabiliyor. Yani güzel bir eşleşmeden olduk. Daha önce Fares Ziam da dövüşecekti burada aslında bu kartta. Onun da babaannesi ya da anneannesi öldü. Yani bu durumdan dolayı o da maçtan çekildi. İki önemli isim, önemli eşleşme bu şekilde iptal olmuş oldu ama ana maçımız duruyor tabii ki. Tabii ki en önemlisi ana maç. Nassourdine Imavov'la Caio Borralho arasında. Hafta içerisinde de iddialı konuştular. Bu maçın Hamzat'ın rakibini belirleyeceğini, bu maçın bir numaralı contender maçı olduğunu ikisi de söylüyor zaten. Ondan tabii ki şüphelerimiz var. Dana White'ın yaptığı açıklamalar nezdinde. Çünkü işte Reinier de Ridder'le Anthony Hernandez de Vancouver'da karşı karşıya gelecekler. Biraz şeye bakıyor bu durum. Kim daha gösterişli kazanacak? İki eşleşmenin tarafları da bence bunun farkında. Dolayısıyla bu bahis de Dana White'ın da bir yerde yani soru işareti içerisinde bıraktığı, net yanıt vermediği bu bahis maçları daha keyifli hale getirebilir bana kalırsa. Eşleşme zaten çok sağlam duruyor. İki komple dövüşçünün, Imavov ve Borralho'nun karşılaşması nefis olacak bence ana maç. Benoit Saint-Denis, Mauricio Ruffy eşleşmesi var. Ruffy için sınır maçlardan biri. Bunu kazanırsa kendisi de diyor zaten ilk 5'ten bir rakip alacağımı düşünüyorum diyor. Ki öyle olur muhtemelen. Benoit Saint-Denis de onun için de bir dönüş maçı. Hani bir maç kazandı tabii ki o ağır Dustin ve Renato Moicano ilgilerinden sonra bir maç kazandı. Ama orada da rakibi değişmişti. Kiminle karşılaşacaktı?
Joel Alvarez'le karşılaşacaktı. İptal edilip Kyle Propolec'le karşılaşmış.
Evet, Joel Alvarez tabii ki daha etkili maç olurdu. Yani o bir geçiş maçı oldu gibi düşünebiliriz. O eşleşme Alvarez'le karşılaşamadı. Burada ama net yani kim gidecek, kim kalacak maçı gibi. Yani Ruffy'nin önünde tabii ki daha burada yenilse bile daha uzun bir süre var. Ama favori de görülüyor tabii ki. Bu maç yani hakikaten vahşi bir maç olacak. Benoit Saint-Denis'in agresifliği düşünülürse, Ruffy'nin etkileyici, isabetli vuruşları, iyi görüşü düşünülürse nefis bir maç olacak bu da. Modestas Bukauskas, Paul Craig var. Paul Craig enteresandır. 4 maçtır kazanamıyor. Son maçı da upkick'le sonuçsuz olmuştu. No contest olmuştu. Ama 5 maçlık kontrat vermiş UFC. Yani Paul Craig'den memnun demek ki.
Kaybetmek istemiyorlar.
Evet demiyorlar ama Paul Craig'in kazanması net artık şart ama karşısında sert bir adam var. Bukauskas. Paul Craig enteresan konuştu hafta içerisinde de. Yani birkaç maç kazanıp kemer oynayabilirim dedi. Yani normalde aynen Ankalaev'i yenen tek isim Paul Craig yani.
Ankalaev rövanşı isteniyor gibi gözüküyor.
<laughs> Bunu da bilmeyenler varsa söyleyeyim. Son saniyedeki submission'da triangle'dı galiba.
Evet.
Boğmuştu Ankalaev'i. Ankalaev'in karnesindeki tek yenilgi Paul Craig. Yani öyle bir hikayeleri var da yani tabii kemer maçını ben çok olası görmüyorum. Ama Paul Craig'in bir kazanması gerekiyor burada. Onun dışında Bolaji Oki, Mason Jones maçı var. Bu da güzel bir eşleşme. Bir maç gelmedi henüz Keita Pitbull'un yerine ama alttan bir maç oraya eklenebilir gibi.
Büyük ihtimal evet.
Şey olur mu acaba? Marcin Tybura, Ante Delija. Ante Delia'nın da UFC başlangıcı.
Onu çekebilirler.
O olabilir gibi geliyor bana.
Genel olarak ama kart vahşet vadeden
Sert bir kart olarak duruyor evet bakınca. Bu arada Watch Party olacak, izleme etkinliği olacak değerli izleyenlerimiz. Kaçırmayın diyelim Fight Digitale'de cumartesi akşamı. Bir anonsumuz daha var, sonra diğer konuya geçelim. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus'ta bu hafta yine güzel bir dövüş gecesi var. Az önce de bahsettiğimiz gibi UFC bu hafta Paris'te devam edecek. Nassourdine Imavov'la Caio Borralho orta siklette kemere gitme yolunda mücadele edecekler. Cumartesi 22.00'da, harika bir saatte cumartesi akşamı 22.00'da S Sport Plus'ta izleyebilirsiniz bu geceyi. Programın başında anons ettiğimiz FDIGITALE koduyla özel indirimli S Sport Plus üyeliğini de kaçırmayın diyelim.
Abi bildiğin gibi hepimizin beklediği Islam Makhachev vs Jack Della Maddalena maçı artık resmi olarak açıklandı ve taraflar açıklama yapmaya başladı duruma dair. Javier Mendez'in birkaç yorumu var. Craig Jones'un işin içine girmesine dair. Onların Craig Jones'u varsa bizim de Habib'imiz var şeklinde bir açıklama yaptı. Robert Whittaker, İslam her şeyi kaybedebilir, JDM'in kaybedecek hiçbir şey yok şeklinde açıklama yaptı. İslam'ın favori olması bayağı uzun bir şekilde tartışıldı sosyal medyada. Bunlar hakkında genel olarak ne düşünüyorsun?
Yani hararetleniyor eşleşme. Yani favori olması değil de önemli bir farkla favori olması tartışıldı aslında. Yani İslam favori olabilir bu eşleşmede. Hani pound for pound bir numara dövüşçü sonuçta ama yani Della Maddalena'ya biraz haksızlık edildiği gözüküyor oranlarda en azından. Ama Javier Mendez'in açıklamaları iddialı tabii ki. O da tersten bakıp vuruşlarda İslam küçümseniyor diyor mesela.
Evet.
Haklı olabilir tabii ki. Yani İslam'ın geliştiğini görüyoruz ama cüsse farkı düşünülürse ve Della Maddalena'nın hani mesafede işte Belal maçını hatırlayalım. Çok güzel kendini yani stance'i uzatarak aslında kendini uzak tutuyor ve uzaktan o direkleri etkili kullanabiliyordu. Yani İslam'ın burada içeriye girmesi gereken bir senaryoda Della Maddalena daha etkili olabilir. Kontraları da etkili olduğu için. Ya İslam tamam çok gelişti. Striking olarak da işte Dustin maçında da gördük ama Dustin zaten hani kroşeyle dövüşen bir dövüşçü. Daha çok hani mesafeden ziyade o içeriye girip kroşeleri atmayı seven, onları iyi karşıladı İslam ve hatta üstün çıktığı sekanslarda oldu tabii ki Dustin'e ama Della Maddalena hem üst siklette hem de daha mesafeyi iyi kontrol edebilen bir striking'i, bir boksu var. Dolayısıyla İslam'ın tercih edeceğini zannetmiyorum ben. Yani Javier Mendez tabii ki dövüşçüsünü şüphesiz daha iyi tanıyor, daha iyi biliyor. Ama yine de ben İslam'ın burada striking'i, vuruşları tercih edeceğini düşünmüyorum Della Maddalena'ya. Yani en azından gördüğüm, şu ana kadar gördüğüm şeyde. Yani tercih etmese daha iyi olur gibi duruyor. Ama tabii ki maç başlayınca her şey daha net olarak gözükür. Craig Jones mevzusu hani Pound for Pound'da da konuşmuştuk biraz. Biraz Dağıstanlılara karşı çözüm yaratabilen bir grappler olarak görülüyor Craig Jones. Hani MMA'de işte Volkanovski'yi çalıştırmıştı. İlk maçta İslam'a karşı ki savunmada, grappling savunmasında çok iyiydi Volkanovski. Yani çünkü iyi okuyabiliyor rakibin yaptıklarını ve buna karşı iyi çözümler yaratabiliyor Craig Jones. Della Maddalena'nın da buradaki avantajı uzun süre Craig Jones'la çalışabilecek olması.
Çünkü Volkanovski de 1-2 hafta çalışabilmişti Craig Jones'ta ama söylenenler yani 2 ay kadar çalışabileceği üzerine Craig Jones'la Della Maddalena'nın hani o kadar sürer mi gider gelir mi Craig Jones bilemiyorum ama Craig Jones da biraz işlerini halletti. Craig Jones Invitational'ı bitirdi. Yani bir süre bana kimse mesaj atmasın dedi zaten. Yani sosyal medyayı çok aktif kullanmıştı son dönem işte tabii kendi organizasyonu için. O da çekildi. Yani Craig Jones'un etkisi bu maçta görülebilir. Zaten hani takedown savunması iyi olan birisi. Dediğim gibi hani bu konuşmalarla daha hararetlenecek. İslam tarafında da Umar bir paylaşım yapmıştı. Ne diyordu orada? Dinlenmiyor gibi bir İslam.
Dinlenmek yok.
O da şey.
Şampiyon olana kadar devam edeceğiz.
Aynen, maç gününe kadar dinlenmek yok. Yani şu anda şampiyon değil İslam. Hani böyle bir durum da var yani.
Evet.
İslam'ın kemeri yok şu anda. O açıdan da ilginç. İslam da maç gününe kadar dinlenmek yok diyor. O da nefis bir şekilde geliyor. Hakikaten müthiş bir maç olacak. Çok konuşulacak. Hani Canelo Crawford maçında dediğimiz gibi hani bu tür eşleşmelerde hakikaten nefis olan şey, keyif veren şey. Yani herkes her şeyi maçtan önce söyleyebiliyor. Söyleyebilir de, tartışabilir de. Hani biz de tartışıyoruz analizlerde, işte bu programlarda ama işte çünkü çok fazla soru var bu tür eşleşmelerin etrafında. Ana sorular var, onun altında sorular var. Ve bu soruların yanıtını maçta almak hakikaten büyük bir keyif oluyor. Della Maddalena İslam maçına dair de soruları sormaya devam edeceğiz. Yanıtları da tabii ki maçta alacağız.
Aynı zamanda Javier Mendez JDM'i de bayağı övdü. Herhangi bir şekilde küçümsemediklerini, kesinlikle çok iyi bir dövüşçü olduğunu, her yönden komple olduğunu düşündüklerini söyledi. Dağıstan cephesinde birazcık daha böyle JDM'i ezip geçeceğiz tarzında açıklamalar vardı. Sadece kilo problemimiz var, onun dışında bir sorunumuz yok gibi bir açıklama vardı. Bence Javier Mendez burada en ciddi yapılması gereken açıklamayı yapan taraf oldu. Kesinlikle yani aşağıdan bakmıyorlar. Yani bu karşılaşma ne kadar önemli ve zor geçeceğini kendileri için farkında diyebilirim.
O yüzden de her zaman hani takdir ettik İslam'ın 77'ye çıkışı ve Della Maddalena Habib de daha önce açıklamalar yapmıştı. Hani öven açıklamalar Jack Della Maddalena'yı. Ve hakikaten ciddi bir rakip, riskli bir rakip İslam'a. İşte boksta konuşuyoruz. İstenilen eşleşmeler olmuyor, geç oluyor vesaire diye. Yani UFC'de ise gene tabii ki burada da olmayan eşleşmeler var istediğimiz vesaire ama genelde yüzdesi olma ihtimali daha yüksek. Yani İslam'ın hani dövüş dünyasının hani şu çağında bu meydan okuması da gayet büyük bir meydan okuma, takdir edilesi ve Mendes de ciddiye aldıklarını söylüyor ki ciddiye almaları gereken bir rakip var karşılarında.
Kesinlikle abi. O zaman son konumuza geçiş yapalım. Usman Nurmagomedov, Ilia Topuria hakkında birkaç açıklamada bulundu. Ilia Topuria'nın bir numara olmasını anlamlandıramıyorum. Benim ondan daha fazla karşılaşmam var. O sadece bir kere dövüştü. Ben ondan çok daha iyiyim şeklinde iddialı bir çıkış yaptı. Paul Hughes'u yenmem durumunda da bunu tüm dünyaya ilan edeceğim dedi. Bu biraz ütopik gözüken açıklama hakkında sen ne düşünüyorsun abi?
Yani iddialı Usman Nurmagomedov yenilgisiz zaten. Hani iddialı olması normal. Ali Abdelaziz de Paul Hughesl'le ilgili yani sen 4 roundu kaybettin ilk maçta ne konuşuyorsun gibi şey demişti. Biraz da hakaret içeren. Ama işte Bulunduğu organizasyonun durumu itibariyle yani en iyi eşleşme Paul Hughes gözüküyor. Burada da bu açıklama İlya'ya laf atması, işte hafif siklette bir numara değil. İslam'ı tabii ki pas geçmiyorum da diyor orada arada. Çünkü İslam henüz welter'de dövüşmediği için diyor. Hala en iyi hafif siklet diyor mesela. Ama ben daha iyiyim Paul Hughes'u bitirdikten sonra diyor. Yani Paul Hughes'u bitirmesi lazım. Hani bu iddialar ilk maçı net kazandıklarını düşünüyor olmaları ki kazandılar zaten. Ama Paul Hughes o kadar da rakip olamaz gibi bir düşünce vardı. Şu anda o devam ediyor. Paul Hughes'un o kadar da rakip olamayacağı düşüncesi. O yüzden bitireceğim diyor Usman Nurmagomedov. Bence de bitirmesi lazım. Hani bu iddialı sözleri de destekleyebilmesi için. İlya'ya laf, hani bu niye geldi? Hani durup dururken niye geldi diye düşünebiliriz. Bence geleceğe bir yatırım bu. Çünkü İslam'ın da welter'e çıktığı senaryoda orada bir Dağıstanlı eksik gibi duruyor. Yani UFC hafif sikletinde bir Dağıstanlı eksik gibi. Yani Habib'in takımından biri eksik gibi duruyor. Usman Nurmagomedov'un da PFL'de çok fazla işi kalmadı açıkçası. Tamam, eski şampiyonları yendim diyor, işte Benson Henderson'ı da yendi orada ama yani yaşça biraz ilerlemiş tabii eski şampiyonlar. İyi performanslar da gösterdi. Paul Hughes'u burada bitirirse işte Alfie Davis var bir de. Ondan sonra ne yapacak ki zaten PFL'de? Eğer mirasını düşünürsek. Bir de UFC hafif sikletinden çıkmış İslam, orayı boşaltmış bir İslam olduğunu düşünürsek, İslam Makhachev, bence UFC'ye göz kırpma bu zaten. Ben bu açıklamayı buna yordum. Yani durup dururken İlya'ya laf etmiyor burada. Usman Nurmagomedov geleceğe yatırım yapıyor olarak görüyorum ben açıkçası.
Genel bir plan var gibi aslında kafalarında. PFL artık kapatma zamanı ve UFC'ye geçiş dönemi başlıyor acaba dedirtti, evet.
Tabii. Dediğim gibi PFL'de ne yapacak ki Usman? Yani bir de az maç yapıyor aslında. Yani durumdan dolayı, PFL'in kadro durumundan da dolayı. Yani UFC harika olur Usman Nurmagomedov için. Önce tabii Paul Hughes'u etkileyici bir şekilde yenmesi lazım. Sonra da bence UFC'ye gelebilir. Onun yolunu yapıyor gibi duruyor.
Şimdiden bu ateş yanmaya başladıysa eğer bir gün, yani böyle çok uzun sürebilir bu ama Ilia Topuria, Usman Nurmagomedov görürsek gerçekten iyi döşenen bir hikaye başlamış diyebiliriz şu an için.
Evet. Orada da şey işte İlya ne kadar devam edecek? Sanki hani birkaç maç daha bırakır mı diye benim bir şüphem var açıkçası.
Onun bir ara 3 yıl sonra emekli olmayı düşünüyorum gibi bir açıklaması vardı.
Değil mi? Açıklaması vardı. Yani Usman o döneme yetişebilecek mi? Tabii ki İlya Usman geldi gibi hemen karşısına almayacak. Dövüşmesi lazım. Yine de ya zaten bu plan hani şey değil, hani burada bir gizemi çözmüş gibi olmayalım. Yani Habib'in böyle bir planı var zaten. Hafif siklet dominasyonu UFC'de de işte kendi oldu, gitti. İslam geldi, oldu. Şimdi İslam gitti. Usman tabii ki sıradaki isim. Zaten bu mantıken de bu şekilde ilerleyen bir silsile Habib ve takımı için. Abdülmanap'ın mirası için bu şekilde ilerliyor. Doğalı bu zaten. <laughs> Hani öyle gözüküyor. Bakalım Usman da yakın zamanda UFC'ye gelebilir.
Genel olarak abi bu haftaki konularımız böyleydi. Eline sağlık.
Senin de ağzına sağlık ve hoş geldin tekrar Kuzey.
Çok teşekkür ederim.
Fight Digitale'de böylelikle S Sport Plus'ın sunduğu birebir sona eriyor değerli izleyenler. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus sundu.